Deveyi düzde gördüm sürmeyi gözde gördüm şükür olsun Mevlaya seni bu güzde gördüm Deveyi düzde gördüm sürmeyi gözde gördüm şükür olsun Mevlaya seni bu güzde gördüm Di gel kız gel yanıma seni saram canıma seni sarmasam eğer kıyaram bu canıma Di gel kız gel yanıma seni saram canıma seni sarmasam eğer kıyaram bu canıma Deveyi düz öldürür, sürmeyi göz öldürür. Yiğidi kılıç kesmez, bir acı söz öldürür. Deveyi düz öldürür, sürmeyi göz öldürür. Yiğidi kılıç kesmez, bir acı söz Di gel kız gel canıma, seni saram canıma, seni sarmasam eğer kıyaram bu canıma. Di gel kız gel yanıma ey, seni saram canıma, seni sarmasam eğer kıyaram bu canıma.